Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nasıl maç olacak? Heyecanlı. İşte rakip takımın kadrosu ve benim takımım. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi formayı alsam diye düşünüyorum. Bence bu forma ideal bize. Hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeden. Evet arkadaşlar. Şimdi maç başlamak üzere. Bu arada 2 gündür yeniliyorum. Bugün olmayacak. Bugün kazanacağız. Bugün kazanacağız. Şu yolunda bir maç. Şimdi Pogba hemen Iniesta gördü. Iniesta Messi'ye, Messi. Ay! Bu arada Messi geldi. Herkese veriliyor zaten. Bir de şöyle bir saçmalık var. Bakın şimdi. Barcelona'dan gelen Messi 100 olurken bu Messi 101 oluyor. Gerçekten çok saçma bir olay. Ve az daha gol yiyorduk. Korktum. <laughs> Bayağı korktum. Şimdi şöyle bir dikelim arkadaşlar. Şimdi Ronaldo harika indiremedi. Ronaldo olmadı. Şimdi Bonucci. Cristiano Ronaldo vur yani <clears throat> atsaydı gerçekten büyük bir saçmalık olurdu. Şimdi şöyle bir dike. Lan ben Ronaldo attım. Ana. Tamam ne? Oo güzel. Pogba, Beckham, Ndombele alamadık. Soric. Boateng. Güzel dikti. Ardi Fernando Torres indir. Başarılı. Oo, asıl buna denir. Tamam. Ronaldo. Taç bizim aynen. Hemen şöyle oyna Ronaldo'ya. Bakın şimdi bir plase. Veya vurmayacağım plase, boşver. Aa.
Orada faul var derken Fernando Torres ve ilk golümüz. Güzel bir şekilde atıyoruz. Şimdi İbrahimovic. Şu hakim mi? İbrahimovic, Ndombele hemen karşılık verirlerse ağlarım. Hector Bellerin orada. Oğlum David Beckham var siz. Ama tam da Atay giderken yapmazsın ya. Bir de geçmedi izleyelim neyse. Evet arkadaşlar, Boateng şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo orada faul gördüm ama neyse. Lionel Messi hep uzaktan deniyor var ya. Yakınına kadar gel vur işte. Messi yavaş bir adam da değil sonuçta. Oliver Kahn. Ronaldo. Olmadı Messi. Tamam, Boateng rahat aldı. Oliver Kahn harika bir pas Messi'ye. Messi alırsın. Tamam. Luke Shaw. Lionel Messi. Şimdi Paul Pogba. Orada Messi kaçıyor. Lan. Aa, Messi kaçmıyormuş. Iniesta'ymış. Neyse. İbrahimovic. İbrahimovic. Paul Pogba. Şimdi aldı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Omar Mascarell'di galiba. Beckham. Evet aldık, hayır. Ndombele, İbrahimovic. İbrakadabra aldı. Ronaldo'dan. Hakimi verdi pasını Messi'ye. Messi yine aldı Messi. Haydi Messi. Durma Messi. Yap ortanı. Ronaldo. Aa, nasıl? Tamam, at şöyle ortanı. Messi'ye de gelmez o zaten. Oha. İlkay Gündoğan. Ve ilk maç bitiyor. Pardon. İlk yarı bitiyor. 1-0 öndeyiz. Ben Lewandowski'yi alsam mı ya? Yok. Aynen devam. Bir saat böyle, neyse hücum bölgelerine bakalım. Aynen tamam. Yine değil top kazanma. Onlar daha fazla kazanmış gibi duruyor. Evet. Şimdi ikinci yarı nasıl bir maç olacak?
Gündoğan Mensah mı? Mensah'ı hiç duymadım. Kingsley Coman. Gabriel Magalhaes. Ronaldo. Ho ho ho. Fernando Torres hayır. Tamam. Onu rahat alırsın. Hakimi. Ndombele. Hakim hayır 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 hayır. Yok hayır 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 hayır. Tamam bu hayır tamam Mensah. Gol mü? Hayır. Oo. Bir korkmuşum. Her neyse. Arkadaşlar diğer videoda yüzümü göstereceğim. Magalhaes şimdi Fernando Torres, Cristiano Ronaldo. Lan hayır. Ya oğlum adam beni fakeledi. Aso. Aga İbrahimovic yok ki bende yani. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Neyse tamam. Ya geç artık şu sevinci. Arkadaşlar bugün yenilmek yok. Ölmek var, yenilmek yok. Ya berabere bitecek ya kazanacağız. Tamam. Oy. Hector Bellerin. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, tamam. David Alaba. Hadi hadi ama hadi hadi. Tamam tamam. Hakim harika. Hakimi güzel bir pas ama hocam. Aha. Ve gol. <laughs> İkinci gol. İkinci gol. 2-0. Çok büyük bir aptallık yaptı. Kaleci çıktı. Ben aldım ve gol. Tabi göstermedi. Rakip takım. Rakip takım pardon. Evet. Şundan nefret ediyorum. Neyse bir oyuncu değişikliğimiz. Her şeyin yok. Messi çıkmasın. Ronaldo. Orta sahada Pogba birazcık düşmüş ama orta saha almamış. Harika. Tamam. Evet değişiklik yapmış. Kim giriyor? Loris Casillas oyuna girdi. Ronaldo.
Yok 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 yok. Ya Hakimi. Sağ bek gelirse yemin ederim bu adamı çıkaracağım ya. Ciddiyim, çıkaracağım. Arkadaşlar bir saniye ben geliyorum. Bir saniye durun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Oliver Kahn Ronaldo'ya doğru. Ronaldo hayır. Aa lan Pogba. Hakimi, Hakimi. Oha, Ronaldo çok iyi geçti. Kimi? Hayır. Luke Shaw. Yok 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 öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Boateng harikasın Boateng. Boateng haydi. Fernandes. Ya donma. Donma artık oyun ya. Başlayacağım ama ha. Üçüncü golü bulacağız. Oyun donuyor ya. Al lan. Al işte. Şimdi kornerden de gol yeriz bak. İyi izle. <laughs> Gerçekten ciddi olamaz ya. Hayır. Evet arkadaşlar birazcık ses gelebilir. Annem babam yemekten kalktı da. Ondan dolayı özür dilerim. Fernando Torres. Iniesta, evet aldık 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 hadi. Aha. Oğlum bak gol yersek vallahi çok kötü olur. Gol yersek vallahi çok kötü olur. Hayır hayır hayır. Cristiano Ronaldo hayır. Ah, nefesim kesildi. Haydi haydi David Alaba. Dik pasını ver pasını Fernando Torres. Alamadı ama Messi orada. Messi de alamadı arka. Haydi. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam tamam. <coughs> Hakimi. Lan yanlış yere attım. Oh tamam. Rakibe gelmedi. Iniesta. Sorry'e. Aga sorry Kingsley Coman. Oh. Aga. Tamam. Gabriel Magalhaes. Kimi? Mensah. 90 artı 3'te gol yemeyelim çocuklar. Hayır. Hayır. Hakimi. Aha. Aha. Boateng al. Dik ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz. İlk defa kazanıyoruz. Şakaydı bu arada, ilk defa değil. Ama kazanıyoruz. Huu. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.